Baba merhaba, nasılsın?
Merhabalar. Allah'ın emri peygamberin kabriyle kızınız Nur'u oğlum bana istiyorum.
Kızım, ne demek istiyor bu?
Anlaşılmayacak bir şey yok baba. Beni istiyor senden.
İnsanın annesi babası yok mu? Ne demek bu? Ben kendime kızı istiyorum. Ne demek?
Annesi babası gelemiyor çünkü daha önce bir altı evliliği olduğu için Osman'ın.
Nasıl? Altı evlilik yapan insanla senin ne işin olabilir?
Ya babacığım, anladım ben seni ama Osman'ın durumu çok iyi, çok zengin. Ben rahat yaşamak istiyorum ya.
Başlarım zenginliğine. Bizim kimsenin parasına puluna ihtiyacımız yok kızım. Anladın mı?
Baba, sen benimle bir gelsene. Baba, anlamıyorsun. Bak bunlar çok zengin. Senin için de konuştum. Bak senin bütün borçlarını kapatacaklar. Hatta babana bir iş kurarız dedi. Sen de zengin olacaksın.
Oğlum benim oğlum. Aslan damadım benim. Aslan damadım. Koçum benim. Aslan damadım. Seni ilk gördüğümde inan ki o kadar çok kanım ısınmıştı ki şu kapıdan girdin ya. Dedim ki bu çocuk tam benim damadım.
Allah Allah. Öyle mi oldu ya?
Babanın baban. Bundan sonra senin arkanda aslan gibi, dev gibi baban var.
Hadi Osman, biz gidelim.
Dur. Dur. Gitmek yok. Kızım sen gelebilirsin. Benim damadım bende kalacak. Gitsin. Gerek yok.
Git.
Sen bana yetersin.
Yani.